Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 7. Sınıf Fen Bilimleri Meb Yayınları Ders Kitabı sayfa 88, 89, 90, 91, 92 işleyeceğiz. Enerji ve enerji çeşitleri cevapları. Soru: Günlük hayatta yorulduğunuzda enerjim tükendi ifadesini kullanırsınız. Sizce enerji gerçekten tükenir mi? Cevap: Günlük hayatımızda yorulduğumuz zaman enerjim tükendi ifadesini sık sık kullanırız. Ancak bir insanın enerjisi gerçekten tükenmez. Vücut içerisinde var olan fonksiyonlarını sürekli olarak çalışması için vücut sistemi hayati fonksiyonlarını devam edebilmesi amacıyla belli bir enerji fonksiyonu kendi içerisinde saklayarak fonksiyonlarını düzgün bir şekilde çalışmasını ve insan yaşamını devam etmesini sağlamaktadır. İşte bu nedenle insanların enerjisinin tam olarak tükenmediğini, vücudun kendi hayatını devam ettirmek için belli bir kısım enerji vücut içerisinde sakladığını söylemek doğru olacaktır. Etkinliğin yapılışı. Masanın üzerine karton rulolarla eşit yükseklikte 2 adet kule oluşturunuz. Gerdiğiniz paket lastiği ile kağıt parçaları eşit uzaklıktan fırlatarak kuleyi yıkmaya çalışınız. Kuleyi ilk yakan grup yarışmanın galibi olacaktır. Grupların kullandığı lastikler eşit özellikte olmalıdır. Yarışma sırasında paket lastiğinin germe miktarını ve kağıdın büyüklüğünü değiştirerek kağıdın hareketini gözlemleyiniz. Not: Sınıf mevcutunuza göre bireysel ya da gruplar halinde yarışabilirsiniz. Etkinlikte karton ya da plastik bardak da kullanabilirsiniz. Soru: Kağıt parçalarını fırlatmak için paket lastiğine hangi özelliğinden yararlandınız? Cevap: Kağıt parçalarını fırlatmak için paket lastiğin esneklik potansiyel enerjisi özelliğinden yararlandık. Soru: Kağıt parçalarını paket lastiği ile hangi durumlarda daha hızlı fırlattınız? Cevap: Kağıt parçalarını paket lastiği ile paket lastiğinin en fazla gerildiği zaman daha hızlı fırlattık. Soru: Paket lastiğinin germe miktarını ve kağıdın büyüklüğünü değiştirdiğinizde fırlattığınız kağıdın ve karton ruloların hareketinde gözlemlediğiniz değişiklikler nelerdir? Cevap: Paket lastiğinde kağıdın büyüklüğü arttığı zaman gittiği yol azalır. Paket lastiğindeki kağıdın büyüklüğü azaldıkça gittiği yol artacaktır. Neler öğrendik? 1. Aşağıdaki düzenekleri inceleyiniz. Kutular, küreler ve zeminler özdeştir.
A. Özdeş küreler serbest bırakıldığında hangi düzenekteki kutu daha fazla sürüklenir? Cevap: İkinci düzenek. B. Hangi düzenekteki küre zeminde ilerlerken daha fazla kinetik enerjiye sahip olur? Cevap: İkinci düzenek. C. Kutuların sahip olduğu kinetik enerjiyi etkileyen faktörler nelerdir? Cevap: Kutuların sahip olduğu kinetik enerjiyi etkileyen faktörler kutunun kütlesi ve süratidir. D. İkinci düzenekteki yüksekliği değiştirmeden kürenin sahip olduğu çekim potansiyel enerjisini arttırmak için yeni bir düzenek tasarlayınız. Düzeneği aşağıdaki boşluğa çiziniz. Cevap: Daha yüksek bir rampa yapmanız gerekmektedir. Rampa büyük olduğunda hız artacaktır. Rampa büyüklüğü azaldıkça hız azalacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.